Şekilde üstümüzü değişebiliyoruz. Zaten yanına geldiğinizde, bu oyuncağın yanına geldiğinizde dönüş çıkıyor. Dönüşe bastığınızda bu şekilde dönüşüyorsunuz. İptal dediğiniz zaman da geri dönüyorsunuz.
Niye
İnsanları böyle kandırabilirsiniz burada. Düşmanı gördüğünüzde durun.
İbo sen öldün mü?
nasıl
Yok. Ev dolu.
Bakın hemen.
Aynen duydum onu.
Bir daha dönüşebiliyor muyuz bakalım. Evet, dönüşebiliyoruz. Çok güzel böyle. Düşmanın yanına gidin. Öldüreceğiniz zaman tekrar iptale basın. Elbisenizi değişmiş olursunuz.
öyle
Buraya ne olmuş lan?
yanında bir şey eksik olmaz.
Bakın iptal dedim. Dönüştüm. Lootumu yaptım. Tekrar dönüştüm. Dönüştüğünüz zaman alamıyorsunuz ama.
Dönüşüm yapıyorlar ya, dikkat et.
Dönüştüğünüz zaman mermi de işlemiyor size arkadaşlar.
Yol,
Gördüm kanka.
yoldaydım.
Bakın bir daha değiştireceğim.
Evin içinde. Aa sağa geldi. Sağa geliyor.
Öyle işte yani çok kadar. Şimdi ben de para parçası ben de yani öyle değil
Bakın bir tane de burada var.
yani istemiyorum gibi bir şey söyleyebilir. Biraz senin kendine bak.
Bu dönüştüğü anda biz de dönüşüp bunu vurabiliriz.
Kanka şeyde de var, çukurda, dikkat et.
Bu şekilde arkadaşlar.
Dönüşsene istiyorsan.
Hem öyle cevabı
Dönüştüğünüzde sizi vuramıyorlar. Bilginiz olsun.
Ben bazen haklı oluyor.
Bakın herkes dönüşmüş böyle.
Güzel bir noktada. Bence yaparız.
Lan var ya, nereden dönüştü ama.
Bu gibi
Şunu bakın vurmaya çalışacağım.
Nasıl oldu lan?
bundan bahsediyorum. Çok farklı.
Kanka Yasna'ya atladım. Toki.
Tamam reis.
Bakın şimdi.
Geldim ben de.
Dönüşüyor.
Hangi Toki'ye? Oraya mı? Lan biraz geç atladım ama.
Yemedi. Böyle arkadaşlar. Elbise değiştirme olayı bu.